Merhaba, ben Selçuk Çetiner. iki Aralık'ta doğanların özellikleri. iki Aralık'ta doğanlar, Yay burcunun özgürlükçü, keşifçi ve iyimser doğasını taşırken, numerolojik olarak iki sayısının getirdiği işbirliği, sezgisel derinlik ve duyarlılık enerjisini de içlerinde barındırırlar. İki sayısı, uyum, denge, diplomasi ve insanlarla derin bağlar kurma yeteneğini temsil eder. Bu nedenle, iki Aralık doğumluları hem Yay burcunun maceracı, keşfetmeye yönelik doğasına hem de iki sayısının duyarlılık, sezgisel anlayış ve barışçıl ruhuna sahiptirler. Bu kişiler, Yay burcunun getirdiği geniş bakış açısını, iyimserliğini ve hareketliliğini, iki sayısının sezgisel farkındalık, empati ve işbirliği enerjisiyle birleştirerek, hem maceracı hem de duygusal olarak derin düşünen bireyler haline gelirler. Hayata karşı büyük bir merak duygusuyla yaklaşırlar ve yeni deneyimler yaşamaktan büyük keyif alırlar. Ancak farklı olarak, yalnız hareket etmek yerine başkalarıyla bağlantıda olmayı, işbirliği içinde olmayı ve insanları bir araya getirmeyi tercih ederler. Duygusal zekaları oldukça yüksektir ve insanları sezgisel olarak anlayabilirler. Ancak bazen fazla hassas olabilir, başkalarının duygusal yüklerini taşıyabilir veya karar vermekte zorlanabilirler. iki Aralık doğumlularının en büyük motivasyonu, dünyayı keşfetmek, anlamak ve insanlarla derin bağlar kurmaktır. Onlar için başarı, sadece bireysel kazanımlarla değil, aynı zamanda başkalarıyla anlamlı ilişkiler kurmak, işbirliği içinde olmak ve dünyaya olumlu bir etki bırakmakla ilgilidir. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, harika öğretmenler, sanatçılar, terapistler, diplomatlar, danışmanlar veya yaratıcı projelerde takım liderleri olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. iki Aralık'ta doğanlar, dışarıdan bakıldığında hem maceracı hem de duyarlı, insan ilişkilerinde etkileyici ve sezgisel bireyler olarak algılanırlar. Yay burcunun hareketliliği, iki sayısının diplomasi, sezgi ve uyum enerjisiyle birleştiğinde, son derece anlayışlı, vizyoner ve ilham verici bir kişilik ortaya çıkar. İnsanlarla ilişkilerinde açık sözlü, nazik ve empatik olurlar. Ancak bazen fazla hassas olabilir ve başkalarının duygusal durumlarından fazlasıyla etkilenebilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde anlayış, bağlılık ve duygusal paylaşım ararlar. Partnerlerinden sadece sevgi ve sadakat değil, aynı zamanda onları anlayacak, destekleyecek ve birlikte büyüyebilecekleri bir bağ beklerler. Onlar için aşk, yalnızca bir çekim değil, aynı zamanda ruhsal ve entelektüel uyum, paylaşım ve keşif sürecidir.
Eğer bir ilişkide dengesizlik, uyumsuzluk veya duygusal mesafe hissederlerse, hızla ilgilerini kaybedebilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, karşılıklı anlayış, güven ve paylaşımcı bir ruh halidir. Partnerleriyle birlikte yeni şeyler öğrenmek, keşfetmek ve ortak hedefler belirlemek isterler. Ancak bazen fazla fedakar olabilir ve kendi ihtiyaçlarını geri plana atabilirler. Daha fazla bireysel sınır geliştirmeleri, ilişkilerini daha sağlıklı hale getirecektir. Sevdiklerine karşı oldukça empatik, destekleyici ve motive edici bireylerdir. Onların mutluluğu için büyük çaba harcar ve sezgileriyle onların neye ihtiyacı olduğunu kolayca anlayabilirler. Ancak bazen fazla verici olabilir ve kendi sınırlarını belirlemekte zorlanabilirler. Kendi duygusal denge ve içsel huzurlarına da önem vermeleri, daha mutlu olmalarını sağlayacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. İki Aralık doğumluları, analitik zekaları ile sezgisel bilgeliği mükemmel bir şekilde dengede tutabilen bireylerdir. Olayları yalnızca mantıksal olarak değerlendirmekte kalmaz, aynı zamanda sezgileriyle ve insan ilişkileriyle analiz ederler. Yay burcunun getirdiği özgür düşünme yeteneğini, iki sayısının uyum, sezgi ve insanlarla bağlantı kurma enerjisiyle birleştirdiklerinde, son derece etkileyici, bilge ve insan odaklı bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın büyük sorularını sorgulayan, bilinmeyeni keşfetmek isteyen ve insan ilişkilerine büyük önem veren bireylerdir. Sezgileri son derece güçlüdür ve genellikle insanların niyetlerini ve olayların perde arkasındaki anlamlarını hissedebilirler. Felsefe, psikoloji, sanat, metafizik, edebiyat, diplomasi, eğitim veya spiritüel öğretiler gibi alanlara ilgi duyabilirler. Ancak bazen fazla duygusal olabilir ve mantıklı kararlar vermekte zorlanabilirler. Eğer sezgilerini daha pragmatik bir bakış açısıyla birleştirebilirlerse, büyük bir içsel farkındalık yakalayabilirler. Bu bireyler, genellikle öğretmenlik, sanat, felsefe, psikoloji, sosyal hizmetler, danışmanlık veya diplomasi gibi insanlarla bağlantı kurmayı gerektiren alanlarda başarılı olabilirler. Dünyaya katkı sağlamak, insanlara rehberlik etmek ve onların farkındalığını artırmak onlar için en büyük tatmin kaynağıdır. Ancak bazen fazla fedakar olabilir ve başkalarının duygusal yüklerini fazla üstlenebilirler. Daha fazla denge geliştirdiklerinde hem bireysel hem de mesleki anlamda daha huzurlu olabilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri.
Başkalarının sorunlarını fazla üstlenme, insanların dertlerine fazlaca odaklanarak kendilerini ihmal edebilirler. Özgürlük ve bağlılık dengesi, hem bağımsız olmak isterler hem de derin bağlar kurmaya ihtiyaç duyarlar. Aşırı hassasiyet, eleştirilere karşı duyarlı olabilir ve başkalarının negatif enerjilerini kolayca alabilirler. Karar vermekte zorlanma, başkalarını düşünerek kendi isteklerini ikinci plana atabilirler. Güçlü yönleri: Sezgisel ve anlayışlı, insanları ve olayları derinlemesine anlayabilir ve doğru analizler yapabilirler. Sadık ve güvenilir, sevdiklerine karşı son derece bağlı ve koruyucudurlar. Sanatsal ve yaratıcı, sanat, müzik, edebiyat gibi alanlarda başarılı olabilirler. İlham verici ve rehber, insanlara ilham verir ve onların gelişimine katkı sağlarlar. Dengeli ve bilge, hem mantık hem de sezgiyle hareket edebilirler. Sembolizm ve elementler. Element, ateş, yay enerjisi. Gezegen, Jüpiter Ay, genişleme, sezgi, duygusal denge. Numeroloji, iki, uyum, sezgi, işbirliği. Taşları, gül kuvars, sevgi ve uyum, ametist, ruhsal farkındalık, ay taşı, sezgi ve içsel denge. Ruhsal hayvanları, güvercin, barış ve uyum, yunus, sezgi ve bilgelik. iki Aralık'ta doğanlar, dengeli kişilikleri, sezgisel zekaları ve anlayışlı doğalarıyla hayatlarında büyük başarılar elde edebilirler. Eğer enerjilerini daha dengeli kullanarak özgürlük ve bağlılık arasında bir denge kurmayı öğrenirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha tatmin edici bir yol izleyebilirler.